Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir çorba yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine bir adet tavuk butumuzu alıyoruz. Ardından üzerine aşacak kadar soğuk su ekliyoruz. Şimdi biraz da tuz ekleyip tavuk butumuzu güzelce bir haşlıyoruz. Tavuğumuzu pişirdik ve soğumaya bıraktık. Şimdi çorbamızı pişirme işlemine geçiyoruz. Tenceremizin içerisine bir kase yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. 1 adet yumurta sarısı, rendelenmiş 2 diş sarımsak ekledikten sonra harcımızı tamamen pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından ılık olacak şekilde haşladığımız tavuğumuzun suyunu ekliyoruz. Tavuk suyumuzu eklerken de harcımızı karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi çorbamızı ocağımıza alıyoruz. Kaynayıncaya kadar hiç bırakmadan karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi yarım çay bardağı tel şehriyemizi ekliyoruz. Çorbamızı şöyle dipten güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından tavuk etimizi ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz.
Şimdi çorbamıza biraz da tuz ekleyelim. Arkadaşlar, tavuğumuzu haşlarken biraz tuz eklemiştik. O yüzden tuz miktarını çok az tutacağız. Şöyle hafifçe ekliyorum. Çorbamızın pişerken dibinin tutmaması için arada bir karıştırarak şehriyelerimiz tamamen yumuşayıncaya kadar çorbamızı kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Şehriyemiz tam istediğimiz kıvamda pişti. Şimdi çorbamızı kenara alalım. Üzeri için biraz tereyağında pul biber ve nane yakalım. Sos tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra 2 çay kaşığı nane ve 1 çay kaşığı da pul biber ekliyoruz. Şöyle yağımızla karışmasını sağlıyoruz. Ve nanemizi yakmadan hemen ocaktan alıyoruz. Hazırladığımız tereyağımızı çorbamızla buluşturuyoruz. Çorbamızı şöyle dipten bir karıştıralım. Evet, çorbamız oldu artık. Şimdi ocaktan alalım ve servis edelim. Çorbamız servise hazır. Hemen kıvamına da bakalım. Tam kıvamında çok lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.